Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kore PUBG nasıl indirilir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Arkadaşlar bu arada bir YouTuber'ın kontrol kodunu istiyorsanız TikTok çıktı. TikTok'a gelin, takip edin, yorumlara yazın. Arkadaşlar ilk önce Kore PUBG indirmek için en önemli şey, yani bu olmazsa indirilmez. Çıkıyoruz buradan. Play Store'a giriyoruz. Buradan Kore VPN'e en üsttekine bunu indiriyoruz. Aç'a basıyoruz. Sonra arkadaşlar şu bağlantıyı kes var ya, onun altında bağlantı kur işareti olacak siz girer girmez. Bağlandıktan sonra buradan çıkıyoruz. Burayı izleyin. Bura çok önemli. Hesabınız ban yiyebilir. Gmail hesabınız. Play Store'a girdiniz. Şu an buraya sansür koymuşumdur. Kullanmadığınız bir hesapla yapın bunu, yoksa yani bir sıkıntı olur, Gmail'iniz ban yer. O yüzden kullanmadığınız bir hesap açın. Ya da varsa ondan girin. Ben var, o yüzden giriyorum. Kore PUBG en üsttekini indirin. Bu kadar basit. Kapanışımızı yapalım. Allah'a emanet.